Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya 263 gündür oynuyoruz bu oyunu <laughs> ve hala fakiriz. Hani en azından iki kalemiz var. Üçüncüyü de almıştık ama elimizden aldılar. Şimdi hedefim asker toplamak öncelikle. Asker toplayacağız. Sonra yapacağım şey ya lordlarımıza, daha doğrusu derebeylerimize haber vereceğiz. Hani toplanacağız yani bir ordu kuracağız. Senuzga'yı almayı düşünüyorum da pek yapabileceğimiz bir <clears throat> hayal değil o. Şimdi bende at var mı? En son at çalmıştık ama. Ha, satmışım onu, tamam. Sadece 2400 dinarımız var. O yüzden çok sıkıntı olacak ordu kurmak. Şu an sadece Rodok'lu alıyoruz. Kaç Rodoklumuz var? 14 Rodok, 5 Asya. Asya dedim. <laughs> Svadya. Şimdi abi yapacağımız şey, şimdi sadece Sarranit toplayacağım. Full abi Memlüklerden manyak bir ordu kuracağız. Hadi bakalım. Bunları da yağmalamaya başlamışlar. Ehler daha yağmalanıyor. Yağmalansın, yağmalansın. Bir dakika, ben bir şey mi kaçırdım? Derçöz falan gitmiyor değil mi? Ha, tamam. Ehler daha yağmalansın. Toşlar da yağmalanıyor. Sadece köylerimiz yağmalanıyor. O sorun değil ya. Köyler ya bir şey yakında. Köyler yağmalanır abi, normal bir şey. Telimsal'e gidelim. Şöyle. Kalyut. Oradan bir şehre de uğrayalım da at alalım. Şibal Zümr'e gidelim, sonra Durkuba'ya gideriz. Oradan bir at patlatırız herhalde. Bakayım, güzel, 42 kişi olduk. Güzel, şanslıyız. Kaan'a bir bakalım. Tabii bizim esirlerin hepsini de aldılar değil mi? Ben o kadar esir almıştım ya. Lord ne? Svadyası Lord Lezalet niye benle aran kötü lan? Gezgin Ozan gezgin. Arbetçi paralı asker. Sağ olasın. Kullanmıyorum ya. Kullanmıyorum. Ya belki de pazardan at alacaktık. Unutuyorum ben bazen. Ağır Sarrani atı. Bine katı daha hızlı. Bunun hücumu ve manevrası fazla ama. Bir de zırhı var. Ama 2460 dinar. Şimdi yük beygirini okeyiz gibi. Yok la, 37 hızı var. Tamam, bine katı bine katı. Abi bizim para kazanmaya ihtiyacımız var. Acilinden. Tam Nuh'a gidelim. En azından at aldık. Öyle bakalım yani.
Benle kapışmak isterler. Haramileri keseceğiz şimdi 44 tane. Hem ordunun level atlaması için hem de bizim güçlenmemiz için. Herkeste kalkan var zaten. Hadi bakalım. Haram ya bunlar. 12 nam alacağız bir de. Güzel. Hadi bakalım. Bunlarda karga var. Bunlarda var karga. Bunlarda karga var. O kargaları indirin bakayım öncelikle. Ata 111 vurdum. Evet. Biri kargı yapıştırıyordu galiba. Atlarını kesiyorum bu arada. Yanıma gelecek var mı? <laughs> Alayım uçurayım kellesini. Ha? Oğlum bana bulaşmayın lan bir daha. <laughs> Çocuklar saldırın. Saldır saldır saldır. Ama kargılarla doluyorlar. Oğlum attan düşür işte. Bak ata 40. Sen bizim adamı niye vurmaya çalışıyorsun? Düşmanlar çünkü odalar. <laughs> Bazen fazla uçuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Güzel. Tamam onu aldık. Helal lan size. Oğlum helal lan. Askerlerim bensiz de bir şey yapabiliyor. Vallahi mutluyum. Kaç kaybımız var? 2 ölümümüz var. 10 yaralımız var. İyi iyi. İyi 10 tane de artık yaşıyor bunlar ya. 10 tane yaşıyorlar. Yumrukla indiririm lan seni. Onu alırsın zaten. Hadi ben size bıraktım onu. Bir tane daha bayıldı bizden. Oğlum anladınız. Ben size bırakmıştım onu. Ata 10 vurdun. Ata 10, ata 13 vurdun. Lan ben bu atı yeni aldım. Şerefsiz. Ben bu atı yeni aldım. Ben bu atı yeni aldım. Duydun mu? Ben bu atı yeni aldım. Öncelikle hayırlı işler. Gel buraya.
Atını aldım abi. Siz indirin. İndirin aslanlar. Senin de at gitti. Başka kaldı mı ya? 2 zarar aldım. Tek kişi. Hemen. Yanlışlıkla Rodok askerime HS attım. Ya bazen iyi okçu olmanın da bazı zorlukları oluyor tabii. Çok iyi okçu olmanın. Tak. Ya kötü okçu seni. Hop. Documu yedin şu an. Ne yapıyorsun abi? Etrafında dönüyor bak bak. <laughs> Sen insene be. Bir dakika. Seni o attan bir alayım ben. Sonra konuşacağız. Bekle. Okla at öldürüyorum ya. Okla at öldürüyorum. Alın bakayım onu. Ben de çocuklar. Tamam tamam. Siz uğraşmayın. Ya da uğraşın ya. Tamam uğraş uğraş. Artık 4 ölümümüz var. Birini ben öldürdüm. Dost ateşi açıkmış. Güzel kelle avcısı bir tane. 7 tane daha rağmen. Şimdi Rodok askerlere artık okçu birliğimiz var. Bu iyi haber. Evet güzel. Gayet iyiyiz. Herkes eğitilmiş durumda. Şunlar da satılır. Biraz paraya da ihtiyacımız vardı bu aralar. Bayağı ihtiyacımız var bu aralar. Ama olsun gayet iyiyiz. Ya kıdemli yayısın siz. Gel talimli Rodok arbedecisi. Şurada yine asker alır mıyız? Yok. Durkuba'ya gidelim. Satacaklarım var. Az alacağız ama olsun ya. Yok o kadar da az değilmiş. Ben ne sattım az önce? Bir dakika. Çökmüş. Yok çökmüş çökmüş. 600 alıyoruz. İyi. İyi iyi. Şimdi yemek yeter. Bu kadar yemek neyimize yetmiyor. Güzel. Düt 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 düt. Tamam bu kadar daha yemek alalım. Yeter bu kadar. Savaş zamanı. Kan istiyorum kan. Kergitler zaten bizim dost şu anda. Şöyle bir. Sınır vakkası. Vaegir'le Kergit arası. Saldırı altında da hocam ya. Sen tam benim adam alacağım köyü niye yağmalıyorsun? Ehlerdah'tan adamı Yalibe'den alıyoruz bundan sonra. Devam. Kaç tane Sarranitlerimiz var? Az var ya. Biraz daha mı gezinsek Sarranitlerde? Gel Şibal Zümre'ye tekrar gidelim.
Bu arada artık 99 kişiyiz. 100 olamadık be. Yani 99 kişi alabiliyoruz artık. Bir 100 olamadık. Kalyut'a gidelim. Güzel. Derços Dirim şehrindeki bir, güzel. Dirim şehrinden de bayağı alıyoruz. 170 de artık 180 alıyoruz. İyi iyi. Güzel güzel. Deep Nine'e gidelim. Tamam güzel. 4 kişi daha. Ekip toplan. Savaşa gireceğiz. Çok büyük bir savaş. Vaegir'lerin kökünü kazıyacağız. Kurutacağız. Ne yapacağız artık Vaegir'lere? Oo. Şimdi abi bizim ekibin çoğu şeyden oluşmalı. Hani piyadelerden oluşmalı. O yüzden 30 tane de Nord savaşçısı almaya gideceğiz şimdi. Abi şu an kaç atlımız var? Bayağı atlımız var. Bayağı atlımız olacak. Ama hepsi Memlük olunca öf. Ama zaten çok ölümüz de olacak. O yüzden bir şey yapalım. Bir Nordlardan bir asker toplayalım bir. Şöyle gidelim. Güzel. Lady Matet falan geziyor buralarda. İyi iyi. Bizim yerimize askerlerimiz geziyor. Hemen yalnız beni sarmanız hiç, hiç hoş değil. Hiç hoş değil beni böyle sarmanız. 91 kişi beni takip ediyor. Hadi artık. Hadi. Ben Nord'lara gidiyorum. Hadi yavrum. Hadi. Çekil şuradan. Çekil lan. Şöyle meçine gidelim abi. Ya arkamdan gelen bir sıra var ya. Beni öldürmek isteyenlerin listesi var. Bak Boyar Knight. İntikamını almaya geliyor ya çocuk. Tamam bir kere kestik git. Git. Git başımdan. Çık dışarı. Aha. Ahan da. Ha! Tamam. Bir an dedim ki hani bunlar Nordlarla savaşta sandım da değilmiş. Fenada'ya. Hayırlı işler abim. Seviyorum sizi, seviyorum. En sevdiğim dostlarım be. Kivin'e gidelim. Keveyn'e. Şöyle. Güzel, orduyu tekrardan mükemmel bir şekilde toplamaya başladık. 75 kişiyiz. Hepsi acemi. Şu anlık. Şimdilik ama. Daha neler neler yapacağız be bu ekiple. Neler neler. Şöyle Hayen'e gidelim. Güzel, bayağı adam aldık ya. 87 kişiyiz. Rize'ye git. Şöyle Rize köyüne de gidelim. Oradan da çıkmadı hiç. Hiç adam çıkmadı. Tier'de o zaman satalım. Şeylere. Kölelerimiz var. 7 tane harami. Biz satalım.
Abi şimdi bir... Gerçekten sen benim alacaksın. Kime tuzak kuruyorsunuz da siz? Siz Şişko'yu tanıyorsunuz mu? Pek tanıyor'a benzemiyorsunuz. Gel ok vs'si gel, okçu vs'si gel. Tamam, o adam orada biliyoruz, bekle. Gel okçu vs'si gel. Cirit at. Benim için hiç problem değil. Güzel. Çok iyiydi. 150 dinar aldık abi. Bu bile bizim için iyidir. Ben Han'a gidecektim ama 150 dinara da hayır demem. Gezgin var, kitap tüccarı var, kervan muhafızı var. 6 kişiler, gerek yok. Kitap tüccarı diyeceğim, para yok. Gezgin, tamam. Yemeğe ihtiyacımız var yine. Ekip hızlı acıkıyor. Tayfa çok hızlı acıkıyor. Tayfa katliam çok hızlı acıkıyor. Tamam, fiyatlar ucuz ama. Lahana aldık. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çok büyük bir sorunumuz var. Para sıkıntımız başlayacak. Aslında vergi ödemiyoruz şu an. Yani öyle demedim başkanım. Oyunda vergi ödemiyoruz şu anda. O yüzden sorun yok. Yani vergilerimizi şeylerle karşılıyoruz. O imalathaneyle falan karşılayabiliyoruz. Yani askerin şeyleri falan, maaşları diyeyim. Ben maaşları diyeyim. Onlarla karşılayabiliyoruz. Oh, ter aktı. <laughs> Tamam. Onlarla karşılayabiliyoruz. Şimdi bu arada ekibi toplayalım bir. Marnet. Şimdi gidiyorsun aslanım sen. Bir araya getireceğiz. Gel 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 gel. Burada toplan. Toşlar. Gelin bakayım. Gel Lady Maid gel. Lord Francis tabi gelirken gitmiş. Kral Vaegir Kral'ın North Kral tarafından yapılan kışkırtmalara cevap veremedi ve kral tebaası karşısında itibar kaybetti. Çok iyi. Aha, Lady Catherine geliyor. Güzel, çok iyi. Derçöz Kalesi iyi veriyor. Ehler dahi yağmalanıyor, sorun değil. Diğerleri gelmedi mi? Biz ne yapalım şimdi? Kaç kişiyiz? İyi, 100 oldu sayımız. Lord Lezelit onlar yine yakalanmış tabi. Şimdi hedefimiz Kelredan. Tilbatu Bak bak. Ya canım lady'm ya. Canım lady'lerim. Bak iki lady de geldi. Şey yok ama Lady Lezelit falan yok. Şimdi Kelredan'ı alacağız.
113 kişi. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son ne yapıyorduk? Kuşatma kulesi inşa ediyorduk. Kelredan Kalesi artık bizim olacak. Orayı da kendim alabilirim. Ya da iki tane daha derebeyi oluştururum. Bu sayede sayımız bayağı artar. Yani olabilir aslında, yani sayımızı arttıralım ya. Ekip toplan, gidiyoruz. Kelredan'a gelen yoğunluklu bir Vaegir var. Kaç kaç kaç. Ekip kaç. Lady'ler kaçın. Heh. Nordlar bize savaş açtı. Aha, Dihirim. Dihirim'i almaya gidiyoruz. Dihirim'de çok az kişi var. O yüzden Dihirim artık bizimdir. 186 kişi var. İçeri daha yeni adam koymuş olabilir. 83 tane yaya var. Bu bizim şansımız abi. 66 saat sürecek. Devam. Hadi oğlum biri daha katılsın lan. Ya lady'lerden ya da lordlardan biri daha katılsın. Vallahi çok iyi olur. O kadar ordu kurduk be. Lezel Drov. Bekle, ikisi de düştü ki. Aha geldi. Vallahi geldi. Kim geldi bilmiyorum ama o bize yardım edecek. Çok güzel yardım edecek. Bir dakika, bizim ekibin şu an çok kötü olduğunu ben unuttum. Derçöz Kalesi yakınlarında orta büyüklükte bir grup var. Abi 279 kişiye karşı 150 askerimiz var. Büyük ihtimalle bu kuşatmayı yapamayacağız. Büyük ihtimalle yapamayacağız. Ama iyi haber, bunlar sadece asker yani. Dümdüz direkt sadece piyade bunlar. Alabiliriz ama balta fırlatıyorlar, mızrak fırlatıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Lady'lerimiz güzel. İki tane lady görüyor musun? <laughs> Vay bizim adamların ne olmuş ya? Zırhlı at kuşanmışlar. Oğlum ben size o kadar vermiyorum. <laughs> Bak Lady Matel direkt aldı kill'i. Lord Francis düştü. Biraz hızlı olmadı mı abi? <laughs> Abim biraz hızlı olmadı mı be? Biraz hızlı düştün. Ben ölmezsem kazanırız bu savaşı. Ben ölmemeliyim abi. Ben ölmezsem kazanırız. Ben ölmezsem kesinlikle kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bak tek bir adamı takip eden 20 kişi var.
Şöyle. Ve aldılar bu arada. Tek adamı takip edenler. Bizim bütün şeyler ölüyor. Noob savaşçılarımız. Kötü askerlerimizin hepsi ölüyor. Hala kazanabileceğimiz konusunda <laughs> bir fikrim var yani. Hala kazanırız ya. O kadar da zor olamaz abi. Kalkan kalkan kalkan. Lan çık önümden. Abi bu ne? Adamlar bildiğin beni sıkıştırdı. Alın. Ya of. <clears throat> Kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Ayrıl var. 93 askerimiz var. 93 askerimiz kaldı. Ve kaçıyoruz şu an. Kontrol edin. Kaç kişi? 18 asker gitti abi. Hepsi benim askerimdir. Evet. Bari Sarri'nin 4 tane Y'ye verdi. <laughs> Heh. Kaçmayı başardık. 2 tane fethimizi de iptal ettiler. Büyük Nord Savaşı şimdi başladı abi. Niye kimse bizi sevmiyor onu anlamadım tam olarak. Kale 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 kaç. Kaleye kaç. Ekip. <laughs> Çık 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 dışarı çık dışarı çık. 82 kişi beni. Beyler. Şimdi ekip. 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 Lan ekip. Oğlum. Sizin gibi ekibim. <clears throat> Ekip dışarı çıkmıyor ya. İnanıyor musunuz? Her alırız bu arada. Hala inanıyorum. Bak 0 avantajımız var. 22 namım var. 22 nam alırız buradan. Bayağı da iyi ya. 22 nam. 80 kişi. Hadi bakalım. Bu arada çift elli silah istiyorum ya. Gerçekten. 39 mu? Adam ölmedi. Tek atamadım adamı. O kadar bu baltayla kimlere kimlere tek attım. O kadar soyluya tek attım bu baltayla. Gittim Nord kahramanına tek atamadım abi. Bizim de şanssızlığımız bu kadar. Çocuklar biraz taktiksel oynayalım. Hadi. Biraz taktiksel oynamak lazım galiba. Bizim okçularımız var. Evet, bizim okçularımız var. Adamlar da yok. Yani biraz yok. Adamların okçuları bir zırhlı. <laughs> Ya baksana birkaç kişi bizim bütün askerlerin hepsini indiriyorlar ha. Bizim bütün askerleri. Evet evet. Yanlış. Bütün asker.
Oğlum bütün askerlerimi nasıl indiriyorsunuz lan? Oğlum ben de teker teker hepinizi indireceğim lan. Ben bu savaşı kazanırım aga. Ama böyle ata böyle kritik hasarlar almasak. Şu okçuyu al. Şu adamı al. Çocuklar. Çocuk hadi ama. Hadi dost, hadi dostlarım. Hadi. Bütün adamlarınızı biçtiler bu arada. Şimdi yapacağım şey şu. Şimdi kaçıyoruz. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Bay bay, bay bay. Yavaşsınız. Benim atım var. Ayrıldım. Tek kişi kalmışım. Yine yalnız kaldık abi. Bizim adamlar bizi sattı abi. Bizim adamlar bizi sattı. Yine ordumuz yok. <laughs> Yine yok ordumuz. Ben dünyanın en şanssız adamıyım galiba. Bari gelmeyin la, dur söyleyeyim de. Askerleri çek, herkes evine dönsün, tamam. Herkes evine dönsün. Kelre'den alacaktım. Sonra Dihirim'e gidiyorduk. Dihirim'i de almayı umut ediyordum. O da olmadı abi. Bak Ameşke'yi almış bu. Umuzdak. Yine asker toplayacağız diğer bölüm. <laughs> Yine bir Dihirim şehrini kuşatmayı deneriz büyük ihtimalle. Bizimkiler de diğer asker, diğer lady'lerimiz, lordlarımız da toplar artık asker değil mi? İnşallah toplarlar. İzlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.